Deniz Zeyrek. Eylem on üçten C H P'ye kapatma çıkar mı? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı Ekrem İmamoğlu iddianamesinin en çok dikkat çeken içeriği, kişisel verilerin yurt dışına aktarılması suçlamasına ayrılan Eylem on üç bölümü oldu. Savcılar bölümle ilgili genel değerlendirmeye geçmeden hemen önce bir parantez açmış ve şu ifadeyi kullanmış. Sandık verilerinin Cumhuriyet Halk Partisi tüzel kişiliğinden usulsüz yayıldığı anlaşıldığından Anayasa altmış sekiz altmış dokuzuncu maddeleri ve iki bin sekiz yüz yirmi sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun kapsamında gereğinin takdiri için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecektir. Birçok yorumcu bu ifadenin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına yapılmış bir ihbar olduğu, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına adeta C H P kapatılmalı ihbarında bulunduğu yorumunu yaptı. Başsavcılıksa böyle bir talepleri olmadığını açıkladı. Yorumları yapanlar mı haklı, başsavcılık mı? Bunu anlamak için anayasanın ilgili maddelerine bakmakta yarar var. Anayasanın altmış dokuzuncu maddesi parti kapatma şartlarını düzenliyor. Anayasanın altmış sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasına aykırı eylemlerin partilerin temelli kapatılmasına neden olacağı hükmü yer alıyor. Maddenin dördüncü fıkrası şöyle. Siyasi partilerin tüzük ve programlarıyla eylemleri devletin bağımsızlığına, ülke ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne, insan haklarına, eşitlik ve hukuk devleti ilkelerine, millet egemenliğine, demokratik ve laik cumhuriyet ilkelerine aykırı olamaz. Sınıf veya zümre diktatörlüğünü veya herhangi bir tür diktatörlüğü savunmayı ve yerleştirmeyi amaçlayamaz. Suç işlenmesini teşvik edemez. İki maddedeki söz konusu fıkralara baktığımızda şu sonucu görüyoruz. Anayasanın altmış sekizinci maddesinin dördüncü fıkrasındaki suç işlenmesini teşvik edemez ifadesi altmış dokuzuncu maddedeki kapatma şartlarından biridir. Haliyle altmış sekiz ve altmış dokuzuncu madde gereğince C H P tüzel kişiliği suç işlenmesi teşvik edildiğinden kapatılmalıdır. Peki, Eylem on üç bölümünün içeriği Atatürk'ün yüz iki yıl önce bizzat kurduğu ve en önemli iki eserimden biri dediği C H P'nin kapatılması için yeterli mi? Bölüm teknik olduğu için sadece hukukçuların ya da sadece teknoloji uzmanlarının anlaması, analiz etmesi zor. O nedenle hem teknik hem hukuki bir analiz yapmak en doğrusu. Böyle bir analizi de yapay zeka yapabilir. Eylem on üç hakkında üç ayrı yapay zeka programına analiz yaptırdım ve çıkan sonucu burada aynen aktarıyorum.
U S O M raporu. Gerçek bir uyarı niteliği taşır ancak doğrudan veri sızdırıldı sonucuna doğurmaz. Savcılık iddiası, rapordaki yurt dışı bağlantı unsurunu kişisel veri aktarımı olarak yorumlamıştır. Bu yorum mantıksal sıçrama içerir. Mevcut parçalar kuvvetli şüphe doğuruyor. Dosya, e-posta izleri. Fakat fiili yurt dışı transferi loglarla ispat düzeyinde teyit edilmemiş. Şüphelilerin savunmaları teknik olarak makuldür. Özellikle yedekleme ve bulut hizmeti vurgusu raporla çelişmemektedir. Veri merkezimiz yerli, kontrol İ B B'de biz göndermedik savunması mümkün. Eski inceleme, log kayıtları ve veri içeriği adli bilişim düzeyinde incelenmemiştir. Harici alanlara e-posta ve iç veri akışı bulguları nedeniyle bağımsız teknik inceleme şart. Sonuç, delil seviyesi kuvvetli şüphe eşiğini aşmamaktadır. Olay güvenlik ve idari denetim zafiyeti olarak nitelendirilebilir ancak örgüt faaliyeti kapsamında kasıtlı veri sızdırma şeklinde yorumlanması aşırı genellemedir. Hukuken bu eylem idari ihmal veya mevzuat uyumsuzluğu kategorisindedir. Cezai kast unsuru henüz somutlaşmamıştır. Fiili aktarım ispatlanırsa K V K K madde dokuz uyumsuzluğu ve madde sekiz çerçevesinde açık rıza, istisna yokluğu ciddi ihlal doğurur. Ispatlanamazsa yine de veri güvenliği ve iç paylaşım süreçleri açısından idari yönden aydınlatma, minimizasyon, erişim yetkileri, kusur tartışması gündeme gelebilir. Bu bölüm aynı zamanda İmamoğlu'na casusluk suçlamasının yöneltildiği soruşturmanın temel kaynağı. Başından bu yana söylüyorum. Casusluk İmamoğlu'na yönelik soruşturmalar içinde en zayıf olanı. Zaten iki hafta önce itirafçı olarak ifade verince ismi gündeme gelen İmamoğlu'yla fiziki teması on dakikalık bir hayırlı olsun ziyaretinden ibaret olan Hüseyin Gün'ün iki bin on beşte kurulduğu iddia edilen Ekrem İmamoğlu suç örgütünün yöneticileri arasına girmesi, Eylem on üç şüphelisi listesine yirmi yedinci sıradan son sırada eklenmesi de pek izah edilebilir görünmüyor. Bölüm on üçten yola çıkarak şunu söyleyebilirim. C H P'nin kapatılmasının istenmesi, o kadar emekle harcanan dört bin sayfalık iddianameye siyasi bir boyut kazandırmış ve bu siyasi boyut siyasi dava algısını beslemiş.